sekizinden sonra bizim yüksek öğrenime devam etmeyen çocuklarımızın ilişiğinin kesildiği doğru. Hı hı. Ancak yüksek öğrenime devam edecek kardeşlerin e, bu anlamda devlet ona üst limiti yirmi beş yaşına kadar koymuş. Hani velev ki bu anlamda üstün başarı sağlamış, işte yüksek lisans, doktora yapacak. Biz tabii böyle kardeşlerin de olduğunu biliyoruz. Hani bir şekilde işte bakanın da özel izniyle yurt dışında yirmi sekiz yaşına kadar, otuz yaşına kadar böyle bizzat bizim tanıdığımız kardeşlerimiz var. Bir şekilde devlet çocuk okula devam ettikten sonra, kendine bir hedef koyduktan sonra ve o hedef yolunda yürüdükten sonra devlet sınırsız desteği var devletin o noktada. Yani burs noktasında, işte devletin kredi yurtlarından ücretsiz olarak yararlanması noktasında, bütün giyim, kuşam, kırtasiye ihtiyaçlarının karşılanması noktasında devlet zaten destek veriyor. Bu dediğimiz sıkıntı belki sadece liseyi bitirip de on sekiz yaşını tamamlayıp yurttan ayrılan kardeşlerle ilgili böyle bir sıkıntı var. Bu kardeşlerin zaten Form A dediğimiz devletin ilgili bakanlıklarından serbest kadro adedinin binde üçü oranında bir işe yerleştirme durumu var. üç bin dört yüz on üç sayılı kanun diyoruz buna. Bu kanun dolayısıyla işe yerleştirmeler, kurumların, bakanlıkların sınav açması, daha önce Konya Yurtayder Başkanı Mürsel abi de söyledi. Bir buçuk yılı, iki yılı, belki üç yılı bulanlar da var. Onun için bu süreçte işte bizim Yurtay derneklerimiz etkin rol alabilir. Bir de hani devletin çok düşünemiyorum. Çünkü biz bir sivil toplum e, derneği diyoruz ve devletten destek alması çok e, şık düşmüyor ve çok da uygun evet değil zaten. Onun için ben buradan şu kardeşlerime şu çağrıyı yapmak istiyorum. Bizim Afyon'da bin dokuz yüz elli beş yılından bu yana bin dört yüz on altı sayımız var. Şu anda biz üçte bir oranında yaklaşık üç yüz kişilik e, kardeşlerle, abilerle bir takım faaliyetler yapıyoruz. Şimdi bizi böyle ekranları başında izleyen kardeşlerimize ben bir şekilde derneklerimizle irtibata geçmesini, bu faaliyetlerimize katılmasını, bizlerle birlikte olmayı, yani bir takım sıkıntıları hep birlikte böyle kucaklayıp böyle en küçüğe, minimize düzeye getirmeyi birlikte yapacağız inşallah. Hı hı. Onun için bizimle irtibata geçsinler. Yurtay Derneği ile ilgili başkanımız burada. Ünal Bey zaten e, tanınan bir insan. Bunun dışında e, biz mümkün olduğunca desteği de yine kendimiz oluşturursak, çünkü biz zaten devletten desteği on sekiz yaşına kadar almışız. Devlet sosyal devlet anlayışı içerisinde bizi yetiştirmiş, bir takım yerlere getirmiş. Devlet zaten e, yapacağını yapmış. Bundan sonra da bizim böyle hani bu kardeşlik duygularımızı böyle e, birbirimize daha sıkı ve daha samimi göstererekten bu tarz sivil toplum hareketi altında birlikte olmamız lazım.